Merhaba arkadaşlar. Bugün Temrin No üçü yapacağız. Bu temrinimiz bir anahtar, bir lamba tesisat devresi. Bir önceki devreye baş, benziyor fakat burada kullanacağımız güç kaynağı dikkat ederseniz A C bir güç kaynağı ve iki yüz yirmi volt olarak ayarlanmış. Bir tane sigortamız var. Bir tane yine switch'imiz var. Ee, bir de lambamız var arkadaşlar. Bu lambada yine iki yüz yirmi voltluk bir lamba. Arkadaşlar yine devreyi kurarken öncelikle malzemelerimizi çağıracağız. Hangi malzemeleri kullanacağımızı buradaki tablodan bakabiliriz. Güç kaynağı, sigorta, anahtar ve lamba lazım bize arkadaşlar. Hemen e, Proteus'umu açıyorum. Buradaki Pick Device butonuna tıklıyorum. Pick Device penceresi açılıyor ve malzemelerimi çağırıyorum. Güç kaynağı için alternatör yazıyorum. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken Türkçe karakter kullanmıyoruz. Dikkat ettiği alternatör değil de alternatör yazdım. Dikkat ederseniz. Şuna çift tıkladım ve buraya aldım. Ardından sigorta için fuse yazıyorum. Evet arkadaşlar, burada iki tane sigorta var. Dikkat ederseniz ben burada aktif olanı seçmem lazım. Çünkü dikkat ederseniz şuradaki şekilde benimkinin de aynı şekil bu. Öbürü biraz daha farklı. Bunu da seçtim arkadaşlar. Ee, sonra anahtar için switch yazacağım. Şurada aktif olan switch'i seçiyorum. Ve arkadaşlar lamba için de hemen buradan kontrol edelim. Lamp yazmam gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, bu da aktif olanı aldım ve OK bastım, kapattım. Hemen alternatörümü aldım. Ve alternatöre tıkladım. Mouse'umu bir kez boş ekranda tıkladım. İstediğim yere yerleştirdim. Ve tekrar tıkladım. Sonra arkadaşlar sigortamı yerleştirmem lazım. Fuse. Fuse'a tıkladım. Sigortamı da uygun bir yere yerleştirdim. Sonra switch'e yerleştirmem lazım arkadaşlar. Switch'e tıkladım. Getirdim, yerleştirdim. Son olarak da lamba arkadaşlar. Lamp. Lambaya tıkladım. Lambaya tıkladıktan sonra da uygun bir yere yerleştirdim. Şimdi birleştirmelerini yapıyorum. Dikkat ederseniz mouse'un ucu kalem şeklinde. Alternatörün bir ucuna tuttum. Sigortanın öbür ucuna yerleştirdim. Sigortanın diğer ucunu switch ile birleştirdim. Switch'in diğer ucunu lamba ile birleştirdim. Lambanın diğer ucunda Güç kaynağıyla, yani alternatörle birleştirdim. Şimdi arkadaşlar bunların değerlerini girmem gerekiyor. Ee, dikkat ederseniz A C iki yüz yirmi yazıyor. Kitabımızda bunların nasıl yapılacağını e, açıklamış. Arkadaşlar güç kaynağımın üzerine çift tıklıyorum. Burada buna bir isim vereceğim. Burada bakın A C iki yüz yirmi volt yazmış. Ben de A C iki yüz yirmi volt yazıyorum arkadaşlar. Ardından amplitüd değerine iki yüz yirmi volt yazıyorum. Amplitüd değeri altı voltmuş. iki yüz yirmi voltla değiştiriyorum. Frekansında arkadaşlar burada frekans e, değeri normal şehir şebekesi elli hertz'tir. Fakat burada açıklamada elli hertz'i frekans değeri verimli çalışmadığı için bir hertz olarak kullanılacaktır demiş. Biz de bir hertz olarak kullanacağız. Hiç değiştirmiyorum. bir hertz olarak kalıyor arkadaşlar. OK tıklıyorum. Dikkat ederseniz burada artık e, referans isim olarak A C iki yüz yirmi volt yazıyor. Buna istediğiniz ismi yazabilirsiniz arkadaşlar. Fark etmez. Şimdi diğer devre elemanımız L bir, yani lambanın değerini değiştirmek arkadaşlar. Hemen lambanın üstüne çift tıklıyorum. L bir. İsterseniz bunu lamba olarak da değiştirebilirsiniz. Fark etmez. Bunu da arkadaşlar iki yüz yirmi volt yapıyorum. OK basıyorum. Başka değiştirmem gereken bir şey yok arkadaşlar. Ee, sigortamızın akım değerini de yirmi beş amper olarak ayarlayalım. Sigortamın üstüne çift tıkladım. Referans ismine sigorta yazabilirim ya da fuse yazabilirim. Fark etmez. Ee, rated current kısmına da yirmi beş yazıyorum. OK'ye basıyorum. Başka yapmam gereken bir ayarlama yok. Dikkat ederseniz devreyi kurup çalıştırın demiş. Hemen devreyi kurup çalıştıralım. Hemen şuradanki play tuşuna basıyorum. Bakın dikkat ederseniz buradan böyle akım geçtiğini görüyorum. Fakat lamba yanmadı. Lambanın yandığını görmem için anahtarı kapatmam lazım. Bakın anahtarı kapatır kapatmaz ne oldu? Lamba üzerinden bir akım geçti ve lambam ışık verdi. Bu programın güzel tarafı arkadaşlar. Ee, mesela biz fuse yirmi beş amper yaptık. Sigorta atmadı. Peki bunu sıfır nokta beş amper yapsaydık ne olacaktı? Ona bakalım. Bakın arkadaşlar, devreyi çalıştır çalıştırmaz burada, e, bir şimşek işareti gibi bir şey çıktı dikkat ederseniz. Yeniden durdurup çalıştırıyorum. Bakın. Yani burada ne oldu arkadaşlar? Fuse, yani sigortanın içindeki tel koptu ve, e, akımı taşıyamadı. Bu sigorta akım taşıyamadığı için, e, lambam yanmadı arkadaşlar. Ona uygun olarak, e, ne yapmam lazım? Sigorta değeri seçmem lazım.
Şöyle yirmi beş amper yaptıktan sonra tekrar çalıştıralım. Bakın lambam normal olarak ışık veriyor. Evet arkadaşlar, üçüncü uygulamam temrin üç bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki uygulamada görüşmek dileğiyle arkadaşlar.